Hadi koş. Hadi koş. Hadi koş lan. Koş lan. Koş lan. Uykudan kalktın değil mi? He Azap? Uykudan kalkmışsın belli. Beni niye uyandırdın diyorsun ya? He? Yamoş sen de mi uyuyordun? Merhaba arkadaşlar. Dur Yaman dur. Dur bakalım. Dur lan sen hep sen topluyorsun bunları ha Yaman. Artık galiba artık o sıcak havalar geçiyor. Bundan sonra daha serin havalar var gibi ama gene tabii biraz sıcak yapacaktır. Daha Eylül'ün başındayız. Ama böyle bir havada bir rahatlama var. Serinlik var. Dün akşam hava böyle buz gibiydi. Kış yakında gelecek zaten. Mevsimler her zaman aynı şekilde. Ağustos ayı bayağı sıcak geçti. Bu yüzden Ağustos ayında siz videoları izlediniz biliyorsunuz. Yani köpekler bile böyle gezmek istemiyor, tozmak istemiyor. Şimdi köpekler için daha iyi. Gel. Gel. Sakin. Sakince gezin burada. Tamam. Gel. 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 Bak o köpekler de fenalar ha. Rahat durmuyorlar. Azap sinirlendi. Azap'ın ekürisi Yaman. Azap abisini seviyor. Gerçekten seviyor arkadaşlar. Saygı duyuyor. Azap'a inanılmaz saygı duyuyor. Azap da onu hiçbir zaman incitmiyor. Bazen mesela Yaman Azap'ın yemeğine, normalde Azap yemeğine karşı çok şeydir. Serttir. Bazen Yaman Azap'ın yemeğine böyle çok yanaşıyor. Çok yemeye çalışıyor. Azap hırlıyor, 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 hırlıyor ama en son raddeye gelse bile böyle ağzını uzatıp Yaman'ı geri çekiyor. Yaman o sırada hemen korkuyor. Ağzını uzatıp geri bırakıyor. Yamoş, efsane Yamoş. Kimseye geri vitesi olmayan Yamoş. Şimdi biliyorsunuz Eylül, Eylül'de gideceğim demiştim. Arabanın kazasından dolayı bu Ekim'e ertelenebilir. Duruma göre belki Eylül'de de gidebiliriz. Ee, Yaman'ı ameliyat ettireceğiz. Bugün Ta geçen sefer görüştüğüm Ateş Barut Ankara'da bu konuda başarılı olmuş. Daha önce çene ameliyatında başarılı olmuş. Yaman'ın tomografilerini gönderdim bu sabah. Durumu anlattım. Hocam dedim böyle böyle biz köpeği iki kere ameliyat ettirdik. E, maalesef köpekte bir düzelme olmadı. Çenesi açıldı, eski haline geri döndü. Şimdi hocanın şöyle söylediği şu arkadaşlar. E, direkt dedi ki biz bunu ameliyat ederiz ama dedi gene eski haline gelir. Yani çünkü e, çok zor bir bölüm. E, zor bir durum. E, çene kasları tekrar dedi birleşir. Kemik çimentosu kullanılıyor. Normalde bunu duymuştum. Kemik çimentosu kullanılıyor. E, kemik kaynamıyor. Birleşmiyor, kavuşmuyor birbirine. O yüzden çene e, normale dönüyor. Bu da olmaz dedi. Çene e, kemik çimentosu da dedi zarar verir dedi. Peki hocam dedim ne yapılabilir? Dedi ki yani normalde de oraya bir protez takılması gerekiyor. Ama şu anda malumda hali hazırda Yaman'ın dedi çenesine göre bir protez yok. Ee, ben dedi firmalarla görüşeceğim. Bu protezi yapan firmalarla görüşeceğim. Yaman için özel protez yaptırmaya çalışacağız. Tabi bu maliyetler biraz yükselecek arkadaşlar. Ee, o yüzden burada e, sizlerden de destek bekleyeceğim ki bunu e, sağ olsun arkadaşlarımız bana her seferinde söylüyorlar. Ee, biz bu anlamda yardımcı oluruz diye. Çünkü işin içine özel protez girdiği zaman mesela ameliyat diyelim on beş bin liraysa otuz bin liraya çıkabilir. Veya otuz bin liraysa kırk bin liraya çıkabilir. Ama şu anlamda sevindim. Şu anlamda sevindim. Daha önce bu protezi söyleyen kimse olmadı bize. Mesela izleyicilerimiz söylüyordu. Uğur protez yapılabilir. Evet ben de biliyorum protez yapılabilir. Fakat bunu arkadaşlar e, hekim bana söylemiyordu. Yani protez protez böyle bir şeyden bahsetmiyordu. Hocaya söyledim, ne zaman dedim dönüş yaparsınız. Dedi ki şu an dedi firmalarla görüşüyorum. E, bu arada hocaya durumu da anlattım. Yaman'ın e, videosunu gönderdim işte YouTube'da tanındığını, yani YouTube'da bilinen fenomen bir köpek olduğunu. E, bunlardan bahsettim. Birçok izleyicimizin, birçok insanın gerçekten Yaman'ın ameliyat olup düzelmesini aylardır beklediğini bahsettim. E, bu protez işi olursa Yaman'ın çenesi yemek yiyebilir hal dışında normal kullanımda da işe yarayacak arkadaşlar. Yani ısırabilecek de. Şimdi protez bilmiyorum yani ben şu an öyle öyle tahmin ediyorum. Hani demek ki o protez biraz böyle daha destekleyici olacak. Yaman'ın çenesini açıp kapamada daha yardımcı olacak.
Yani bu haber, haber beni sevindirir. İnşallah protez yapılabilir. İnşallah böyle bir protez yapılabilir. Ateş Barut Türkiye'de iyi veteriner, en iyi veterinerlerden birisi. Ankara'da. Sağ olsun şey yaptı yani, ilgilendi. Hemen firmalarla görüşmeye başladı. Ee, haberi gelecek. Onlar ki tabii ayarlayacak. Hoca tomografini gö- tomografisini gönderdim. Hoca e, gerekirse buradan röntgen isteyebilir. Röntgen çekip göndereceğiz. Bakacak. Şuraya şöyle, buraya böyle, şöyle diye diye yani bir oraya bir ortalama bir protez çıkaracak. Ve o protezi Yaman'ın kırılan çenesine koyacağız. Daha önce kırılmıştı. E, ora böyle yuvarlak şekilde çıkarıldı. Sonra tekrar kaynadı. Şimdi oraya herhalde öyle bir protez yapılacak. Yani arkadaşlar e, tabii ki sizler görüyorsunuz, üzülüyorsunuz ama ben burada Yaman'ın yani bazen çok acıkmış oluyor. Böyle e, çok yemek yemek istiyor, zorlanıyor, böyle yiyemiyor. Zar zor işte ağzını açamıyor. Yani onları ben burada görünce inanın ben de çok kötü oluyorum. Yani bugün sevindirici bir haber mi diyelim ya da bir ümit mi? Evet, bir ümit. Yani biz şeydir abi, Yaman işte tutsun, ısırsın. Bunu da artık çok şey yapmıyorum, geçtim. Yaman yemeğini yiyebilsin. Rahat yemek yiyebilsin. Biz Yaman'ın şu hallerini gördük mesela. Yaman'a tavuk yemeği verdiğinde Yaman katır kutur yediğini bile, biliyorsunuz. Eski videolarımızda gördünüz. Ama ne oldu? Birleşti, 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 birleşti. Gene tekrardan kapandı. O zamanlar çok üzülmüştük. Çok emek verdik. Yani emeğe geçtik, paraya geçtik. Yaman için üzülüyoruz. Yani hayvan, köpeğin çenesini açamaması kadar kötü bir şey yok arkadaşlar ya. Bacağı olmasa tamam bir şekilde yürür. Ya ne bileyim, gözü olmasa ya, ama çene farklı yani, yemek yiyemiyor hayvan. Ya bir köpeğin kemik kemirmesi kadar güzel bir şey var mı bir köpek için? Ya da böyle bir eti alıp yemesi kadar güzel bir şey var mı ya? Bu hayvanın tamamen özgür, yani özgürlük değil de nasıl anlatayım? Yani hayvanın çok büyük bir şeyini kaybetmiş yani Yaman.
Şurada denk geldik Yaman. Şu, şurada, şurada denk geldik. Aldık, baktık, ameliyat ettirdik. Yoksa Yaman ya hayatta yaşayamaz. Yani sokakta mokakta olsa yani kesinlikle yaşayamaz. Koşuyor şimdi böyle. Nefes almaya çalışıyor. Nefesinde de tam olarak şey yapamıyor. Problem yaşıyor. Gel, gel, tamam gel. Azap. Bak. Uçanı kaçanı. Eyvah eyvah. Elinden ne kaçan? Neydi o laf ya? Durumlar böyle arkadaşlar. Yaman Paşa'nın inşallah şimdi protez olayı işin rengini değiştirdi. Şimdi öteki türlü karambole götürüp gene ameliyat ettireceksin. Kapanır mı kapanmaz mı belli değil. Ki zaten doktor kapanacak diyor. Protez işin içine girince bu daha böyle bir neşe verdi. Yamoş olacak olan olacak. Sen o kadar şanslı bir köpeksin. Aynı zamanda o kadar şanssız bir köpeksin ki. Başına o gelmiş. Allah'tan diyelim. Ona diyecek bir şeyimiz yok. Kaderinmiş. Ama o kadar şanslısın ki ben bu köye geldim. Seni buldum. Tamam mı? Sen ölüme terk edilmiş bir köpektin. Tamam mı? Senin abilerin olduğu, ablaların olduğu, seni o kadar çok sevenin oldu ki, o kadar çok şanslısın ki Yaman Reis, biliyor musun? Çok şanslı bir köpeksin. Bir de şu ameliyatını yaptırırsak paşamın, eşşoğlu eşeğimin, he? Bir de bunun ameliyatını yaptırırsak bu Yaman Reis'in, her şey yoluna girecek. Gel. Azo. Azo. Eşek. Yakışıklı yakışıklı. Ameliyattan dolayı biraz böyle buraları böyle görünüyor ama bu çok yakışıklı bir köpek.
Çok da zeki bir köpek. Gerçekten çok zeki bir köpek. Ha, Azap nereye gitti? Paşam paşam. Ulan eşşoğlu eşek. Biz de senin yavrularını alır mıyız lan zehirden? Of diyorum var ya Yaman. Senin zehirden yavrusun. Yavrun olsa var ya eyvah eyvah. Şöyle bir seksen beş santim senin gibi bir şey çıksa ortaya var ya. Eyvah eyvah Yaman. Yaman'ın damarı çok kuvvetli. Zehirde tutarsa, ama şöyle bir durum var. Zehirin de şeyi çok kuvvetli. Zehirin de yavruları hep kendine benziyor. Hep diyorduk ya Yaman'ın şöyle güzel sallı yüksek sıfır kuyruk bir dişi. Zehirin kuyruk sarıyor bu arada. Önceliğimiz ameliyat. Düzelsin. Yemeğini yesin. Yani şunu, şunu artık yaşayalım. Hani köpeklere böyle et veriyoruz ya. Hani et veriyoruz. Yaman da böyle burada bekliyor. İşte yere mere düşen oluyor. Eğiliyor, onu yemeye çalışıyor. Artık şunu da yaşayalım yani. Al Yaman. Bunu da sen yedin. Alsın ağzına katır kutur çiğnesin. Evet arkadaşlar. Birazdan şu an Erzincan'a giden yok köyde. Bulursam araba. Gideceğim, arabamı alacağım, geleceğim. Tampon artık tampon kalsın. Tamponu ya da tamponu komple sökerim, önüne demir yaptırırım. Şimdilik arabamı alayım, tampon önemli değil. Arabanın yürürü normal duruma gelsin. Yani kozmetik görüntüsü çok önemli değil. Onu bir ara götürürsün, iki gün içinde yaptırırsın, gelirsin. Ama evet, onlar biraz dolanır gelirler. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Durumlar böyle. İnşallah Allah'ın izniyle bu sefer güzel olacak. Bu protez olayı güzel oldu. Bu sefer daha iyi olacak. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.